Cmap Tools programı kurduktan sonra program hakkında biraz örnek yapalım ve programın nasıl kullanıldığını öğrenelim. İlk olarak sol tarafta bulunan görünümler kısmında burada daha önceden yapmış olduğumuz kavram haritaları görünür. Aynı şu şekilde madde diye bir kavram haritası var. Ya da aradan bunun eskiden yapmış olduğumuz kavram haritalarını bulabiliriz. Mesela diyelim aynı şekilde madde kavram haritası. Ve gördüğünüz gibi şu şekilde bir kavram haritası çıkıyor. Sağ tıkladığımızda yeni bir pencerede eski yapmış olduğumuz kavram haritasını görüyoruz. Üstte cmap Tools dolaşma penceresi bulunur. Burada da çok büyük bir kavram haritası yapmışsak burada da nasıl, nerede, ne var ona bakabiliriz. Daha sonra sağ tarafta bulunan mesela stiller. Burada da yapmış olduğumuz kavram haritalarının yazısını, boyutunu, stilini, rengini, sağa mı sola mı ortada mı nerede olacağını, daha sonra nesne ekleyebiliriz. Mesela şeklini değiştirebiliriz. Gölge ekleyebiliriz arkasına, rengini değiştirebiliriz arka planın. Daha sonra çizgi, kalın çizgiler, stilde de değişik stiller ekleyebiliriz. Mesela kesikli, noktalı. Şeklinin yönlerini değiştirebiliriz, okların uçlarını değiştirebiliriz. Şimdi bu programı daha iyi anlayabilmek için basit bir kavram haritası oluşturalım. Ortada da yazmakta zaten kavram yaratmak için çift tıklayalım. Çift tıklıyoruz. Bir kutucuk geliyor. Mesela bu kutucuğu nesneden değiştirebiliriz. Mesela kare yapabiliriz. Ya da yuvarlak yapabiliriz. Mesela benim kavramım şu an madde. Ana kavramım. Bunu birazcık yukarıya çıkarıyorum. Daha sonra üstüne tıkladığımızda yukarısında belirlenen oktan tutup aşağı doğru çekiyorum. Aynı şekilde oktan tutup aşağı doğru çekiyorum. Aynı şekilde oktan tutup aşağı doğru çekiyorum. Madde, katı, sıvı, gaz olarak üçe ayrılır. Yani madde katı olabilir, Sıvı olabilir ya da gaz olabilir. Buralara ana başlıkla diğer başlık arasındaki bir bağlantıyı, mesela benziyorsa benziyor ya da madde şu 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 şekilde şu oluşuyor, bunun sonucunda bu oluşuyor şeklinde bir bağlantı sözü yazılmalı. Bu şekil tutup istediğiniz yöne çekebilirsiniz. Birazcık daha büyük görünmesini istiyorsanız şu şekilde. Evet. Daha sonra katı maddeler küçük taneli olabilirler. Bunun için bir kutucuk açıyorum. Küçük taneli. Dediğim gibi olabilir. Burada bir şey daha var. Sıvı maddeler de küçük taneliye benzer. O yüzden katıyla sıvı arasında bir bağlantı kuruyorum. Bu şekilde. Benzer. Daha sonra katı madde ve sıvı maddeler kendi aralarında birbirine dönüşürler. Dönüşüm vardır burada. Aynı şekilde sıvı ve gazlar dönüşüm vardır. Görüldüğü gibi basit bir kavram haritası oluşturduk. Şu şekilde. Ana başlığımız madde. Daha sonra madde katı, sıvı, gaz olarak üçe ayrıldı. Yani madde katı olabilir, sıvı olabilir ve gaz olabilir dedik. Daha sonra katı ve sıvı maddeler birbirleri arasında dönüşebilir. Mesela katı maddeler sıvıya dönüşebilir, sıvı maddeler de katıya dönüşebilir. Sıvılar gaza dönüşebilir, gaz da sıvıya dönüşebilir. Birbirleri arasında hep bir bağlantı var. Daha sonra dedik katı maddeler küçük taneli olabilir. Aynı şekilde sıvı maddeler de küçük taneliye benzer oldukları için katıyla sıvı arasında bir bağlantı kurduk. Kavram haritamız bu şekilde tamamlandı. Basit bir kavram haritası. Kavramları bildikten ve aradaki bağlantıları kurduktan sonra kullanılması çok basit bir program. Daha sonra eğer bu programın yapmış olduğumuz kavram haritasının mesela yazısını değiştirelim.
Birazcık da boyutunu büyütelim. Bu şekil. Mesela renklerini değiştirebiliriz. Mesela mor olsun. Mor olsun rengi. Sonra nesne ekleyebiliriz. Tabi seçmemiz gerekiyor. Mesela şeklini elips yapalım. Daha hoştur şu şekil. Mesela gölgelik ekleyebiliriz ya da arka plan rengini değiştirebiliriz. Arka plan rengi de mesela sarı olsun. Şu şekil. Çizgilerin yönlerini değiştirebiliriz. Mesela oklar hep bir tarafa doğru olur ya da şu şekil, bu şekilde verebiliriz. Mesela katı sıvı arasındaki dönüşümü bu şekilde gösterebiliriz. Bu şekil yapabiliriz. Belirttiğim gibi bu şekil küçük, basit bir kavram haritası oluşturabilirsiniz. Siz de astronomi dersindeki işlemiş olduğunuz evren, galaksi ve uzay hakkındaki her konudan sonra bu şekil bir kavram haritası oluşturacaksınız. Şimdi bunu kaydedelim. Dosya, kaydet, madde ve kaydedildi. Bakın gördüğünüz gibi burada cmap tools dolaşma çubuğuyla nereden ne istiyorsanız oraya bakabilirsiniz.